Selam arkadaşlarım. Kanalıma hoş geldiniz. Neredeyim arkadaşlar? Bugün çiftliğimdeyim. Domateslerim kızarmış. Domateslerden topladım. Biberlerden topladım. Biberlerimiz olmuş. Hala aralarında var arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz dostlar? Nasıl geçiyor günleriniz? Ben Ankara'dan geldim. Doğru çiftliğe koştum. Sebzelerimiz büyümüş. Domatesler. Kabaklar. Kavun. Mis mis. Hepsi birbirine karışmış arkadaşlarım. Sebzelerimiz. Taze taze kabaklar, kavunlar. Hay maşallah, hay maşallah.
Oğluşum da topluyor orada biberi. Bir tane de şöyle sarısından bir kavun alalım. Bahçemizden şunu alacağım. Arkadaşlarım. Sarı kavun. Şunu bırakayım da. Fasulyelerimiz büyümüş. Maşallah maşallah. Bunlardan da toplayayım. Yani bugün bahçede iş çok. Şunların güzelliğine bakın. Organikliğine bakın arkadaşlarım. Doğal, mis gibi, mis kokulu. Burada da kabaklarımız coşmuş böyle dışarı doğru. Bakın şunun büyüklüğünü arkadaşlar. Rabbim vermiş. Güzel güzel. Güneşten göremiyorum pek. Evet. Kazlarım cevizlerin gölgesinde. Ne güzel. Tertemiz çiftlik. Burada da gene dışına taşmış bizim kabaklar. Havuzumuzun suyu bitmiş. Az kalmış içinde.
Böyle işte dostlarım. Çiftliğim güzel. Goji meyvesi. Şunların güzelliğine bakın arkadaşlar. Çok güzel olgunlaşmış, tadına baktım. Mis gibi organik her şey arkadaşlarım. Tertemiz bir hava var. Her şeyden güzel. Temiz bir havası var. Esiyor. Ağaçların esintisi, mis gibi kokusu. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.